Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilmem ne bilmem ne oynuyoruz. Şimdi bu kadın zayıflarsa kazanacak. Ama bu kadın şişmanlarsa kaybedecek. Hayır. İstiyorum. Zayıf olmak istiyorum. Aha da açtığı iyi oldu. Açmayacağım onunkini. Açmayacağım. Açmayacağım. Ay tamam. Allah. Çok zayıf, güzel bir kız olduk. Arkadaşlar, şimdi yeniden geldim videoya. Onunki kapalı kalsın be. Evet, ben kazanacağım arkadaşlar. Ya. Heh. Şimdi o yeniden bize muhatap olacak. Biz yine kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi işimizi hallediyoruz. Ve yok canım öyle şey. Bir kere siz olsun. Arkadaşlar birçok kazandık. Şimdi de kaybetmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bir kere de kaybetmeyi deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi kaybetmeyi deneyeceğiz. Başlıyoruz. Evet. Size değsin bunlar.
Ha, kaybettiklerini bilmiyorlar. Bir kere de şeytan olayım dedim. Hep melek oluyordum. Bu oyun çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi o güzel yaptık. Biraz da bizde oldu bu olay. Bize de geldi. Evet. Şimdi oyuna tekrardan başlıyoruz. Güzel halimizle. Yok canım. Sana çanta kalmasın. Evet, şu an kazanmayı deniyorum. O kendine attı kız. Ve biz hala mutlu bir şekildeyiz. Şu anda bir kere bile elenmedik arkadaşlar. Ama ben artık bıktım. Bir kere de elenmek istiyorum. Bu seferkinde eleneceğim. Ya da elenmeyeceğim. Ay bana çıkmasın. Allah şişko olmayayım. Çok sağ ol canım. Sen de pasta al da. Başka şey yaptı. Of of. Ama güzel bir kilo aldım.
Yine de ben kazandım. Biraz dombili olsam bile yine de ben kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna tekrardan giriş yapıyoruz. Bu halde. Hayır, ben bunu almam. Evet. <laughs> Güzel. Yine de onlar kaybetsin. Benim için bu önemli. Kaybetmeleri. Güzel. Kavgaları başladı. Bu ne ya? Biz alamadık kıyafet. Görüşürüz. Tamam, görüyorum. Onların çoğu da bize gitti. Güzel. Biz bu halde çiftiz. Evet, bu bölümü de geçmiştik. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Biz size kötülük etmedik. Ne yapıyorsunuz? Hemen bizi sarhoşun değil mi? Yok öyle canım. Kız haklıydı değil mi? Evet, bu turda biz kazandık. Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. İsim gayet şık. Onunla yine aynı mı olacak? O güzel, bize çiçekleri gönderdiler.
Bize de geliyor ya.
İlk siparişine özel 30 TL hediyeyle Ramazan hazırlıklarını
Pandayı almama gerek yok. Şimdi bunda da ben kazanmalıyım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Canım. Boşuna uğraşma.
Ne yapıyorsun?
Video yapıyorum.
İlk siparişine özel 30 TL hediyeyle Ramazan hazırlıklarını indirimli ve
Bu seferkinde kaybettik. Yes. Ne çekiyorsun? Ya videosu. Arkadaşlar şimdiki turda kardeşim oynayacak.
İlk siparişine özel
Ben susuyorum arkadaşlar. Kardeşim konuşuyor. Kaybettim mi?
Şimdi ben ablama veriyorum.
Şimdi başlatıyorum.
Senin altın boş. Çünkü sen bir meleksin.
Ha?
Sen melek olduğun için altın boş.
Hı hı.
Şimdi geldi.
Hatice. Videoyu başlat. Videoyu başlat.
Başlattı.
Reklam gelince durdu.
Daha demin şöyle noktalar vardı ya.
Dur şimdi. Şimdi başlatıyor. Başladı, bu çıktı. Oldu canım, başka. Ona ben yapıyorum. Şimdi kardeşime veriyorum. Al.
He.
Hatice.
Şimdi ben ablama veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, yani burada videomuzu bitirelim isterseniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.